Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Sıla Yolu. Evet, çoktan bir Sıla Yolu videosu haberi vermedim. Bugünkü başlığımız şöyle: kaçış yok. Türkiye yabancı araçların otoyol borcunu sınırda tahsil edecek. Değerli izleyiciler, bu konuda da benim bundan 3 sene evvelsi başıma gelmişti. Türkiye'den çıkarken Yunanistan'a giriş yapıyordum. Türkiye'den çıkarken beni durdurdular ve sistemde para cezanız var diye sınırdan geçiş yapamadım. Ne oldu efendim? Bir yerde hızlı gitmiştim. Hızlı gitmişim. Nerede hızlı gittiğimi söyleyemediler. Ama ben zannedersem biliyorum, Sinekçik'te olması lazımdı. Radara yakalanmışım. 950 civarında bir para cezası vardı. Hanımefendi dedi, isterseniz nakit ödeyebilirsiniz, isterseniz kredi kartından ödeyebilirsiniz. Yani o imkan var. Kredi kartından orada borcumu ödedim ve yoluma, Sıla yoluma devam ettim. Değerli izleyiciler, bu haberden sonra size Türkiye'de yeni çıkan radar sistemlerini de dile getirmek istiyorum. Sonuna kadar izlerseniz bütün bilgileri almış olursunuz. Haberimi beğenirseniz, sizi bilgilendirebildiysem bana bir like verirseniz, abone de olursanız, destek olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Türkiye'den çıkışta otoyol borcu kontrolü, ödemeyen gidemeyecek. Bilhassa yabancı plakalı araçlar otoyol ücretlerini ödemeden Türkiye'den çıkamayacak. Bence çok doğru bir şey değerli izleyiciler. Bana lütfen kızmayın, küsmeyin ama bence herkes otoyol ücretini ödemesi lazım. Benim düşüncem. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yarın görüşülmesi planlanan Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifine göre yabancı plakalı araçların özel şirketlerce işletilen otoyollardan geçişleri sonrasında ödemedikleri ücretler ve cezalar tahsil edilmeden Türkiye'yi terk etmelerine izin verilmeyecek. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan kanun teklifinden derlediği bilgilere göre yabancı plakalı araçların özel şirketlerce işletilen otoyol geçiş ücretlerini ödemeden sınırdan geçişlerinin engellenmesi amacıyla düzenlemeye gidiliyor.
Yabancı plakalı araçların yasal düzenleme olmadığı için özel şirketler tarafından işletilen otoyolları kullandıktan sonra geçiş ücretlerini ödemeden Türkiye'yi terk ettikleri belirlendi. Türkiye'de sabit adresleri bulunmayan bu araçların ödenmeyen özel otoyol geçiş ücretleri ve para cezalarına ilişkin genel hükümlere göre tahsilat işleminin yapılmasının ücretler ödenmeden ülkeyi terk etmelerine izin verilmesinin kötüye kullanıldığı tespit edildi. Özel şirketlerce işletilen otoyollardan ödemesiz geçiş yapan yabancı plakalı araç sayısında artış yaşanmasının ardından TBMM Başkanlığı'na sunulan teklifle Karayolları Taşıma Kanunu'nun 30. maddesinde değişikliğe gidilecek. Böylece Karayolları Genel Müdürlüğü'nce işletilen otoyollardan geçiş sonrasında ücret ödenmemesi halinde ülkeyi terk etmelerine izin verilmeyen yabancı plakalı araçlar için özel şirketlerce işletilen otoyollardaki geçiş ücretlerini ve para cezalarını ödememeleri halinde benzer uygulamaya geçilecek. Yabancı plakalı araçlara ilişkin tatbik edilen cezalar ile geçiş ücretleri ödenmeden bu araçların ülkeyi terk etmesine izin verilmeyecek. Söz konusu alacaklar tebligat şartı aranmaksızın sürücüsü bilgilendirmek suretiyle gümrük kapılarında yetkili birimlerce de tahsil edilebilecek. Tahsil edilen tutarların %60'ı hizmet payı olarak genel bütçeye gelir kaydedilecek, %40'ı ise ilgili işleticiye aktarılmak üzere tahsilatı izleyen ayın sonuna kadar genel müdürlüğe aktarılacak. Evet değerli izleyiciler, bu konuda biliyorsunuz bazı vatandaşlarımız gerçekten nasıl oluyor, nasıl bitiyor ben de bilmiyorum ama ücretli yollardan ödenmeden geçmişler, geçebilmişler ve sınırdan geçip Bulgaristan veya Yunanistan üzerinden evine doğru yol almışlar ve halen Türkiye'de tabii ki borçları görünüyor. Bu konuda da dikkat. Türkiye'de ceza borcunuz var mı yok mu onu da kontrol edebilirsiniz. Bu videonun altında da link var. Değerli izleyiciler, oradan bakabilirsiniz herhangi bir borcunuz var mı? Para cezanız var mı? Belki hızlı gitmişsinizdir, radara takılmışsınızdır ve radar cezanız var ise değerli izleyiciler, ben o zaman Türkiye'den çıkarken radar cezam vardı. Daha o zaman beni salmamışlardı. Yani bu sistem o gün bugün var. Ve dikkat, bu konuda lütfen dikkat edelim, mağdur kalmayın. Türkiye'de yeni radar sistemleri de çıktı. Biliyorsunuz köylerin içinde orta yerde direkler var. Hızlı gittiğiniz zaman şak diye çekiyor. Murat Bozdoğan'ı zannedersem beni öyle bir radar çekmişti.
Ve onun cezasını Türkiye'den çıkarken ödemiştim. Ve şehir içlerinde biliyorsunuz mesela 50'lik yerde, 70'lik yerde 2 kilometre, 3 kilometre, 4 kilometre ortalama 70 ile gitmen lazım. O 70'i geçersen, 50 ise 50'yi geçersen tabii ki sistem de seni sisteme alıyor ve cezan geliyor. Türkiye'de oturanlar için tabii ki oturma adresine geliyor veya telefonuna geliyor. Artık neresini bildirdiyse oraya geliyor. Değerli izleyiciler, şimdi yeni bir sistem çıktı. Seni bir şehirden ta öbür şehire kadar takip edebiliyorlar. Yani ben şimdi efendime söyleyeyim Karacabey'den çıktım. İsviçre'ye dönüş yapıyorum ve Çanakkale Köprüsü'ne doğru aşırı bir şekilde hızlı gidiyorum. Tabelalar var. Diyor ki buradan itibaren diyor seni diyelim ki 25 kilometre kontrol altındasın. Değerli izleyiciler, o 25 kilometre ortalama hızın diyelim ki 90 olması lazım mesela. Veyahut da 80 fark etmez. Ama sen tabi hayda bastırırsan 90 ortalama 90'lık yerde gelirsen 130'lan sana ceza geliyor. Ve biz gurbetçiler dikkat. Türkiye'den çıkarken bile sisteme daha işlenmediyse, orada görünmüyorsa bir dahaki sefere sistemden çıkacak. Yani buna dikkat. Onun için tekrar diyorum bakın Türkiye'ye gidip gelenler merak ediyorsanız bu videonun altında da link var. O linke tıklarsanız Türkiye'de herhangi bir cezanız var mı yok mu oradan görebilirsiniz. Yorumlar açık. Belki sizin de başınıza bazı bir şeyler gelmiştir. Belki yeni bir sistem, yeni bir daha başka bir sistem çıkmıştır. Yorumlarda yazabilirsiniz. Veya ne kadar para cezası ödediniz, ne için ödediniz, ne kadar hızlı gittiniz. Bunları da yazmak istiyorsanız tabii yazarsınız. Aboneler öğrenir, ben öğrenirim. Ve ben Murat Bozdoğan diyorum ki kurallara uyalım değerli izleyiciler. 50 ise 50, 80 ise 80, 100 ise 100. Ve dikkat, dikkat, Türkiye'de yeni kanun çıktı. Herhangi bir trafik anında yani böyle tansiyonum çıktı, sinirlendim. Arabadan inip de öbürkünü dövmeye falan kalktığınız zaman ehliyetinizi alıyorlar. Arabadan inip de kavga çıkarmak isteyenlerin ehliyeti alınıyor. Yeni kanun çıktı. Hatta onun da videosunu yaptım. Ona da bakabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Sıla yoluna gideceklere şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Murat Bozdoğan peşinde tabii ki daha Sıla yolu haberleri, Sıla yolu bilgileri gelecek. Kendim de şahsen tabii ki Türkiye'ye gidip geleceğim. O bilgileri de size aktaracağım. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.